Kapatın diyor, ben aç.
Hayırdır enişte? Klimaları sonuna kadar açmışsın. Senin deyiminle savurganlık olmuyor mu acaba?
Sus kız, kırk yılda bir kemiklerim ısındı. Ona da mani olma.
Bir şey olmaz anne. Zira ismi kaz gelecek yerden tavuğu esirgemez.
Ne yani? İtalyan konuklarımıza Türk'ün misafirperverliğini göstermeyelim mi?
O misafirperverliği arada sırada bize de gösterirsen hiç fena olmaz enişte bey.
Ya neden kimse beni dikkate almıyor?
Sen onları boş ver kızım, gel. Gel ben seni dinlerim. Söyle bana bakayım derdini.
Ben evlenmek istemiyorum.
Acaba misafirlerimiz için şöyle çeşit çeşit tatlılar mı alsaydık?
Mutfak tatlıcı dükkanına döndü. Daha ne tatlısı?
Ya ben diyorum, size söylüyorum. Evlenmek istemiyorum.
Allah'ın nesi var hala böyle ya?
Bağlarız bağlarız, merak etme. Ver istiyorsan sen onu bana. Tamamen hallederim.
Tiramisu, torta d'orizo, böğürtlen soslu panna cotta, zabaglione. Ah, aman Allah'ım, olamaz!
Ne oldu?
Bonbonun tatlısını unutmuşum.
Damat, bizim baklavalara kral mı girdi? Ne öyle abuk subuk isimler?
Adam euro maaş alacak, benim kıza talip olacak, ben ona bir bonbonun tatlısı bile ikram edemeyecek miyim? Olacak işte.
Vay be, bir bomboloni kadar değerim yokmuş.
Kız babanın gözü şu an ne seni görür ne de bizleri. Onun gözü şu an euro euro görüyor. Ah ah.
Bak damat, bana söz vermiştin. Gelen damat adaylarının maneviyatını sorgulayacaksın. Öyle ya, hırlı mı, hırsız mı bilmek lazım.
Sen hiç merak etme Anneciğim. Tam o soruda hazırladım. Hazırladığım sorular var. On maddeden oluşuyor. Hepsini de soracağım.
Örnek bir tane soru alayım.
Hemen bak hepsini yazdım buraya. On tane soruyorum. Soru bir.
Ayda kaç euro maaş alıyor?
Maneviyat değil, maddiyata kaçmışsın.
Öyle deme validem, parası olmayanın maneviyatı mı olurmuş?
Hep böyle söyleye söyleye insanları paraya mahkum ettiler. Temiz ahlak paraya pula bakmaz. Fakir olabilirsin ama adam gibi adam olursun.
Bunların hepsi züğürt tesellisi, baldız valide.
Hadi başka soruya geçeceğiz mi?
Hemen bak. Kızım bu soru senin için geliyor. Baba seni de düşünüyor. Soruyorum. Gonca bir gülün yanına yere düşmüş zavallı bir beş yüz euro görürseniz gül mü alırsınız yoksa euro mu?
Ben gülü alırdım.
Ben de gül diyorum.
E tabii ki gül.
E, ya aman Efe?
Bir kerecik olsun bana gül getirmediğinden olabilir mi acaba?
Benim yabancı paralarıyla işim olmaz. Gül diyorum, o kadar.
Bana bakma. Ben sana gıcıklık olsun diye güldüm. Yoksa gülmüş, paraymış, benim hiç işim olmaz.